Oyna, oyna, hoppa.
Entarisi dumdum yar.
Para, para, para. Kimimizde az var, kimimizde çok para. Günlük hayatımızda en fazla kullandığımız araç. Ön yüzünde kimin fotoğrafı var hepimiz biliyoruzdur. Peki arka yüzüne hiç dikkat ettik mi? Bizler bugün 200 TL'nin arkasında kimin fotoğrafı var bunu sorduk. Görelim nasıl cevaplar alacağız. 200.
Yok, 200 yok şu anda da hatırlayamadım.
Yok, dikkat etmiyoruz. 200 TL'nin arkasında kimin fotoğrafı var biliyor muyuz?
Bilmiyorum.
Yok. Önünde?
Baştan alabilir miyim soruyu? 200 TL'nin arkasında kimin fotoğrafı var? Atatürk. Önünde Atatürk, arkasındakini bilmiyorum.
Arkasında yok. Bakmıyor muyuz? Dikkat etmiyor muyuz hiç?
Yok, dikkat etmiyorum.
Bilen
Matematikçi mi ne vardı? 100 lira mıydı o? Atatürk var. Ötri. Ötri.
Yok, yanlış. Arkadaşınıza da söyleyin, Yunus Emre.
Emre'ymiş. Allah.
Çok teşekkürler.
Bilmiyorum. Bilmiyorum da geçenleri bir okuduydum. Devlet Bahçeli mi dediler, ne dediler, Tayyip Erdoğan mı dediler.
200 TL'nin.
Ben öyle diye bir şey duydum ama bilmiyorum tam olarak.
Peki önünde?
Bakmadım ki 200 TL.
Önünde?
Yok yok.
Önünde mi bilmiyoruz?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Hiç bakmıyoruz.
Bakmıyoruz.
Teşekkürler. 200 TL'nin arkasında kimin fotoğrafı var biliyor musunuz?
Tabii. Mustafa Kemal Atatürk'ün.
Arkasında mı önünde mi?
Önünde de arkasında da.
İki tarafında mı?
Evet.
Arkasında başka birisi var.
Çıkaramadım şu anda. Önünde de arkasında da.
İki tarafında mı?
Evet.
Arkasında başka birisi var.
Çıkaramadım şu anda.
Bakmıyor muyuz?
200 lira iş görmedik ki bir arada.
Eline geçiyor değil mi?
Yani 200 lira şu hayat şartlarında elimize geçmiyor ki.
Hayır.
Önünde.
Mustafa Kemal Atatürk tabii.
Arkası?
Arkasını bilmiyorum.
Hiç bakmıyor muyuz? Kimdi?
Mimar Sinan mı? Kimdi ya?
Mimar Sinan mı?
Herhalde.
Emin miyiz?
Vallahi öyle tahmin ediyorum.
100 TL'nin arkasında kimin fotoğrafı var?
200 TL'nin arkasında sevelim sevilelim yazıyor da 200 TL'nin arkasında. Ahmet abi, 200 TL'nin arkasında kimin fotoğrafı var? Yunus Emre'nin sözü var. Bir de meşhur bir yazarın fotoğrafı olsa gerek. Kim? Bilemiyor mu? Kopya çekelim mi?
Önünde? Önünde kimin fotoğrafı var?
Atatürk.
Arkasında?
Bir dakika dur bakalım. Yunus Emre dedim ya, Yunus.
Vallahi ben pek parayla ilgilenmiyorum. Atatürk'ün.
Arkasında.
Vallahi onu bilemeyeceğim ya.
Önünde?
Önünde Atatürk var.
Önünde Atatürk, arkasını bilmiyoruz.
Arkasında Erdoğan değil.
200 TL'nin arkasında kimin fotoğrafı var?
O bilmiyorum ya.
Biraz düşünün.
Vallahi bilmiyorum. Bakayım bakalım bir dakika.
Bir bakın bakalım.
Fatih biliyorsunuz mu? Ha şey, Aşık Veysel bu.
Aşık Veysel mi?
Sevelim sevilelim. Tamam. Yunus Emre.
Değil mi? Yazıyor aslında.
Aynen yazıyor yazıyor. Aynen.
Dikkat mi etmiyoruz?
Evet, doğru söylüyorsun. Dikkat etmiyorsun. <laughs>
Olsun.
Lahmacun yer misiniz?
<laughs> Teşekkürler, sağ olun.
Ismarlayayım, gerçekten çok güzel.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ayran da var.
Hemen bir soru soralım. Sizi bulmuşken. 200 TL'nin arkasında kimin fotoğrafı var?
200 TL'nin arkası. Hiç görmedim 200 TL. Ne renk?
Kopya geldi.
Yunus Emre mi? Tabii ki de. Bak, paralı adam nasıl belli oluyor. Aynen. Aynen. Yunus Emre.
Yunus Emre. Doğru.
Tamam.
Ama kopya aldınız.
Kopya aldım ama birden sordunuz, yemek yerken konsantre şey yapamıyorum.
200 TL'nin arkasında kimin fotoğrafı var biliyor musunuz?
200 TL'nin arkasında Fatih Sultan Mehmet miydi?
Fatih Sultan Mehmet miydi?
Emin değilim tam. Fatih Sultan Mehmet olması lazım.
Eminsiniz. Mi? Değilsiniz mi?
Emin değilim de öyle gibi geliyor.
Tamam, çok teşekkür ederiz. <laughs> Hazır değilim. Fotoğrafı var biliyor musun?
200 TL'nin arkasında. Unuttum kızım ya.
Biliyor muydun?
Biliyordum da.
Önünde?
Atatürk var.
Önünü biliyoruz, arkasına bakmıyoruz.
Evet.
Hiç dikkat etmiyoruz.
Hiç dikkat etmiyoruz. Ha.
<laughs> Teşekkür ederiz. Çok...
Ben bilmiyordum.
Kopya aldınız değil mi?
Ben almadım.
Önünde? Evet, teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Yabancı. Önünde? Önünde Atatürk, arkasını biraz düşünsek.
Ya ben büyüğüm ama ismini hatırlamıyorum.
Yabancı isim olduğunu biliyorum. Yunus Emre olabilir mi?
Evet.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Bilmiyorum.
Dikkat mi etmediniz?
Dikkat etmedim hiç.
Hiç bakmıyoruz.
Atatürk'ün
Atatürk'ün ön tarafta, arka tarafta.
Yok, bilmiyorum maalesef.
Bilmiyorsunuz.
Dikkat etmedim. Çok istedim ama hiç dikkat etmedim.
200 TL'nin arkasında kimin fotoğrafı var biliyor musunuz?
Atatürk'ün var.
Atatürk'ün arkada mı, önde mi?
Atatürk'ün var ama önde mi arkada mı bilmiyorum. Ben 200'lük para ne alıyorum ne kullanıyorum. Yüzlük.
Bilmiyorum.
Hiç dikkat etmedik mi?
Etmedim.
Paraların önüne bakıyoruz, arkasına bakmıyor muyuz?
Aynen öyle oluyor.
İşte merak ettim, bakacağım bakalım şimdi.
Duymadım, ben bilmiyorum.
Hiç bilmiyoruz.
Hangi para? Öyle hangi para?
200 liranın arkasında. Atatürk'ün önde mi arkada mı?
Önde mi olur, arkada mı oluyor? Anıtkabir'in, Atatürk'ün vardı. Şimdi Erdoğan mı?
Bilmiyorum.
Hiç dikkat etmedik mi?
Hayır.
Paraların arkasına bakmıyoruz.
Bakmıyoruz.
Geliyor gidiyor.
Aynen öyle.
Yunus Emre.
Biraz önce mi duydun?
Yo, duymadım.
Duymadınız.
Sevelim sevilelim yazıyor.
Yunus Emre.
Biliyorsunuz.
Evet.
<laughs> Dikkat ediyorsunuz.
Evet.
Arkasında mı Atatürk, önünde mi?
Bilmiyorum.
Hiç dikkat etmedik mi?
Dikkat etmedik. Cüzdanımızda var ama bakmadık.
Bakar.
Maalesef şu anda hatırlayamadım.
Dikkat etmedik mi?
Hayır.
Ötri.
Bilmiyoruz.
Ötri mi?
Anlamadım.
Ötri olabilir mi?
Kim?
Ötri.
Hayır, 200 TL'nin arkasında.
Hatırlayamıyorum hiç. Devamlı kullanıyorum ama hatırlamıyorum.
Kimin fotoğrafı var? Ümit abi. Yunus Emre'nin.
Yunus Emre.
Aynen.
Peki sen biliyor muydun?
Yok, ben onu söyledim zaten. Telefondaki söylemedi.
Telefondaki söylemedi.
Yunus Emre ya, telefondaki söylemedi şu anda. Telefonla konuşmam gerekiyor da arkadaşlarla ilgili benim o yüzden.
Biliyorsunuz.
Çok güzel. 200 TL görmüyoruz biz.
Biraz var ama. Namık Kemal diyeyim hadi. Salladım ama hiç bilmiyorum.
Dikkat etmiyor muyuz?
Ablası ben bilmem.
Bilmiyor musunuz?
Benim işim olmaz.
200 lirayla mı işiniz olmaz?
Desen ki bedava vereceksin gene almam.
Para.
Ha.
Her işimiz parayla ama.
He?
Her işimiz parayla ama.
Her şey parayla tabii.
Bilmiyorum.
Bakmıyor muyuz?
Vallahi hiç bakmadım. Ha, 200 liranın arkasında ne fotoğraf var? Atatürk.
Bilmiyorum.
Dikkat mi etmiyoruz? Bakmıyor muyuz?
Bakmıyoruz demek ki. Bakar görürüz.
Bakar.
200 TL'nin kimin? Atatürk'ün yok mu?
Atatürk önde mi arkada mı?
Arkasını tam bilemeyeceğim.
Biliyor musunuz?
Farkında değilim.
Hiç bakmıyor muyuz? Dikkat etmiyor muyuz?
Allah küçük parayla oynuyoruz biz. 200'lükler büyük. Pek bize geçmiyor. Küçük esnafız.
Efendim?
Dikkat etmedik mi hiç?
Dikkat etmedim. Hayır. Hiç dikkat etmedim.
Evet, önünde Atatürk varmış. Peki arkasında?
Yunus Emre'nin.
200 TL'nin arkasında kimin fotoğrafı var biliyor musun?
Biliyorum.
Kim?
Yunus Emre.
Yunus Emre. Yunus Emre.
Doğru, teşekkür ederiz.
Biliyor herhalde.
Siz biliyorsunuz herhalde. 200 TL'nin arkasında kimin fotoğrafı var biliyor musunuz?
Bilmiyorum, şu an hiç bakmadım.
200 TL fotoğrafın arkasında kimin fotoğrafı var?
Vallahi hiç bakmadık. Para mı para?
Ben de bakmadım.
Bakmadık ki.
Bakmadım.
Hiç bakmadık.
Bakmıyorum.
Parayı geçiştiriyoruz.
Hayrettin Barbaros'un tahmini.
Emin misin?
Eminim tabii.
Önünde?
Önünde onu dikkat etmedim. Hani arkada Hayrettin Barbaros'un denizi, onun şeyi var.
200 TL'nin arkasında değil mi? Önünde biliyor musun peki? Önünü bilmiyor muyuz?
Ha, bilemeyeceğim onu. Şimdi
Bilmiyoruz. Bakmadık mı hiç? Dikkat etmedik mi?
Dikkat etmedim.
Peki önünde?
Bunu da dikkat etmedim.
Önünde bilmiyoruz.
Evet, aynen.
Mimar Sinan diyeceğim ama değil herhalde. Öyle mi?
Değil.
Hı, değil mi?
Değil.
Bilemedim.
Önünü biliyor muyuz?
Hı?
Önünde.
Önünde de Atatürk mü vardır onu da bilemedim herhalde.
Biri Atatürk, biri de yazı yazıyor arkasında. Birisinde de Atatürk var.
Önünde Atatürk var. Peki arkasında?
Yazılar var.
200 TL'nin arkasında kimin fotoğrafı var biliyor musunuz?
Bilmiyorum. Teşekkür
Bilmiyor musunuz? Hemen çok kısa. 200 TL'nin arkasında kimin fotoğrafı var biliyor musunuz?
Ay, bilmiyorum.
Yurtlar çıkalı paraları unuttuk. TL'leri paraları kullanmıyoruz artık.
Peki siz biliyor musunuz 200 TL'nin arkasında?
Bilmiyorum işte, kredi kartı kullandığımız için paraları unuttuk.
200 TL'nin arkasında kimin fotoğrafı var?
Yunus Emre.
Yunus Emre. Ön yüzünde?
Onu bilmiyorum.
Ön yüzünü bilmiyoruz, arka yüzünü biliyoruz Yunus Emre.
Evet, Yunus Emre.
Yunus Emre.
Ön yüzünde?
Atatürk.
Çok teşekkürler. Arkasında mı önünde mi?
Arkasında.
Atatürk arkasında mı?
Atatürk önünde.
Önünde. Peki arkasına baktık mı hiç kimin fotoğrafı var?
Hiç bilmem ki, görmedim. Zaten elime geçmiyor o kadar para.
200 TL'yi görmeyeli uzun zaman olduğu için unuttum alalım zaman. Mimar Sinan mı? Değil. Ya bir tarafında Atatürk var, onu biliyoruz da sabit. Ama diğer tarafını hatırlamıyorum şu anda.
Yunus Emre doğru.
Yunus Emre değil.
Önünde?
Önünde bilmiyorum. Yunus Emre.
Siz? Önünde?
Atatürk var.
Hiç bakmadım. Şu anda başka şey yok. Tamam, teşekkür ederim. Hadi.
Dikkat etmedik, bilmiyoruz.
Aynen. TL'yi bulamadığımız için çok fazla dikkat edemiyoruz bakmaya. Ama böyle 10 liralı 5 liralar olursa onlara yani sürekli onlarla iştigal olur.
5 liranın arkasında.
Hiç ona da dikkat etmedim yani.
Bakın bakalım.
5 lira. Gözlem görmüyor ki.
Mustafa Kemal Atatürk.
Siz biliyorsunuz arkadaşlar. Siz biliyor musunuz?
Önünde arkasını bilmiyoruz. Önünde Mustafa Kemal Atatürk var.
Yunus Emre miydi?
Evet galiba.
<laughs> Teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Sağ ol. Soralım. Soru. 200 TL'nin arkasında kimin fotoğrafı var biliyor musunuz?
Ay bilmiyorum.
Siz?
Ya bilemedim şimdi ya. 200 TL'miz olmadı dermişiz.
Olmadı mı? Bakmadık mı? Dikkat mi etmedik yok?
Dedik ya.
Önünde kim var? Herkes biliyordur herhalde, değil mi?
Bilmeyen de var ama onun için.
Evet, bilmeyen de var. Haklısınız. Çok var.
Arkasındakini bilmiyoruz gerçekten.
Mustafa Kemal Atatürk.
Arkasında mı önünde mi Kemal Atatürk?
İki tarafında da.
İki tarafında da.
Önünde Kemal Atatürk, arkasında.
Evet, arkasında.
Ama Yunus Emre mi?
Evet, Yunus Emre. Teşekkür ederiz.
Biliyor musun? Bilmiyorum ya.
Bakmadık mı hiç?
Hatırlamıyorum. Bir ara bakmıştım ama hatırlamıyorum şimdi.
Önünde kim var?
Atatürk var.
Önünü biliyoruz. Arkasını bilmiyoruz. Bakmıyoruz. Dikkat etmiyor muyuz?
Herhalde.
Para geliyor gidiyor.
Kesinlikle. Zaten çoğu zaman
Cepte durmuyor.
elimize de geçmiyor çoğu zaman. Bankada sayı gibi azalıyor, artıyor.
200 TL'nin arkasında kimin fotoğrafı olduğunu biliyor muyuz?
Bilmiyorum maalesef.
Siz?
Yunus Emre mi?
Evet. Siz bilmiyor musunuz?
Bilmiyorum, hiç
Problem olmadı. <laughs> Olmadı. Geliyor gidiyor.
Aynen. Maalesef bilmiyorum.
Önünde?
Hatırlayamadım.
Önünde mi bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Önü?
Bilmiyorum. Atatürk var.
Önünde Atatürk var. Arkasını bilmiyoruz.
Bilmiyorum.
Bakmıyoruz. Teşekkürler, sağ olun.
Tabii.
200 TL'nin arkasında kimin fotoğrafı var?
200 TL'nin arkasında. Allah Allah. Şahin Bey bir yardım.
Size soralım. Hemen. 200 TL'nin arkasında kimin fotoğrafı var?
Yunus Emre.